Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün günlerden pazar, 21 Şubat 2021. Şunu göstermek istiyorum sizlere. Bu benim eve gelen gaz line'ı. Bakın her taraf buz tutmuş. Son 2 haftadır durmadan kar yağıyor. Havalar gayet soğuk. Şu anda hava güzel ısındı gerçi. Şu anda -2 derece. Sabah -8 dereceydi. Son 2 haftadır hep eksilerde gidiyoruz. Hissedilen -15, -16, -17 o civarda gidiyor. Burası benim evin yan tarafı. Şöyle göstereyim. Karlar halen yerde duruyor. Bahçeyi bir türlü yapamadım. Her uğraşmak istediğimde kar yağdı. Evet, güzel kar yağdı bu sene. Güzel soğuk oldu. Benim kamera orada. Buz saçakları tepeden aşağı doğru geliyor. Bir tane kocaman uzun vardı. Kırıldı. Şuraya düştü. Şu tarafa düştü. Neyse. Bakın buz saçakları. Her taraf buz. Ben dün Brooklyn'e geçmiştim. Mangal almaya gittim. Mangalı sizlere göstereyim. Çok güzel bir mangal aldım. Biraz pahalıydı ama değdi gerçi. Mangal bu arkadaşlar. Uzunluğu 60 santim, eni 30 santim. Tamamen çelikten yapılmış. Paslanmaz çelikten. En iyi çelik olduğunu söyledi aldığım arkadaş. Niye en iyi çelik olduğunu söylüyor? Çünkü eğer iyi çelikse mıknatıs tutmuyor. O yüzden bayağı pahalı bir şey. 260 dolar para verdim. Niye verdim o parayı? Çünkü uzun süreli kullanmak istiyorum bunu. Bu böyle istiyorsanız yerde tutabilirsiniz. Bir masa yapıp masanın üzerine koyabilirsiniz. Ya da şöyle ayakları var. Şu dört ayaktan oluşuyor. Ayaklarını takma yeri var. Takıyorsunuz. Yerden yüksekliği yaklaşık 75 santim oluyor. İdeal, güzel. Bu arada bunu da tarttım. 17.7 kilogram geliyor mangal. Bayağı kaliteli bir şey olduğu için aldım aslında. Uzun zamandır böyle bir mangal arıyordum. Weber almayı düşünüyordum. Weber marka yuvarlak olan mangallardan. Bende biliyorsunuz ufağı var. Piknik usulü.
2 senedir kullanıyorum. Gayet de memnunum. Fakat ben böyle bir şey istiyordum. Çünkü arada sırada şiş yapıyorum. Adana kebap yapıyorum. Onları güzel pişmesini sağlamanız için böyle güzel bir mangala ihtiyacınız var. Benim de böyle bir mangala ihtiyacım vardı. Bu yerinden kalkıyor arkadaşlar. Şöyle. Bu tamamen paslanmaz çelik. Şu kenarlar paslanmaz çelik. Bu ayaklar paslanmaz çelik değil. Bunlar kaliteli bir metal. Zannedersem ağır alüminyum olsa gerek. Şu içi, şurası çıkıyor bunlar böyle. Közleriniz bittikten sonra bunu yerinden çıkarıp temizleyebiliyorsunuz. Mıknatıs tutuyor burayı. O yüzden bir tek burayı paslanmaz çelik yapmamışlar. Ama bütün her tarafı tutacakları bile paslanmaz çelik. Bunu niye çekiyorum bu videoyu? Çünkü belki buna benzer mangal almak isteyen insanlar olabilir. Brooklyn'de yaşayan ya da New York'ta yaşayan. Eğer böyle bir mangal sahibi olmak istiyorlarsa bu mangalı yapan bir firma var Brooklyn'de. Brighton Beach taraflarında bir yer. Brooklyn'de yaşayanlar ya da New York'ta yaşayanlar bilirler. Hatta Taşkent Süpermarket'e çok yakın. Bunun videosunu yapmıştım Taşkent Süpermarket'in. Bu mangalı almak isteyenler detayları aşağıki kısma yazacağım. Moldovyalı bir şirket bunu yapan. Adamların işleri hep böyle mutfak ürünleri yapmak, mangal yapmak. Yani Türk lokantalarına mangal yapıyorlar. Döner makineleri yapıyorlar. Genelde her şey paslanmaz çelik olduğu için bu adamların işçiliği gerçekten çok güzel. Güzel kaliteli mal üretmişler. Kendi web sayfaları da var. Web sayfalarını da aşağıya bırakacağım. Oradan isteyenler bakabilirler. Dediğim gibi çok ağır bir mangal bu. 17.7 kilogram geliyor. Bunu sizlere çekmek istedim. Almak isteyenler gelip buradan bu şirketten alabilirler. Reklamlarını yapmıyorum. Bana herhangi bir kazançları da yok. Sadece ben yıllardır böyle bir mangal arıyordum. En sonunda buldum. Neyse arkadaşlar, mangalımız bu. Almak isteyenler aşağıda linkini belirteceğim şirketin. Oradan tedarik etmek isteyenler gitsinler, alsınlar. Güzel bir mangal sahibi olsunlar. Aldığım şirket bana şöyle söyledi. Torunlarım bile bunu kullanacak dediler. Hiçbir şey olmayacak. Bakalım öyle olacaksa mutlu oluruz. Evet. Bugün hava güneşli, güzel, -2 derece şu anda. Gayet sıcak. Yani bize <laughs> sıcak geliyor şu anda. -15'lerden -2 dereceye çıkınca rahatladık biraz.
Geyikler gelmedi bu sabah. Geçen akşam geldiler gece 1'de, bir de gece 3'te geldiler. Kameralara takıldılar. Kameradan gördüm. Ön tarafa geldiler, arabanın oraya. Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Kısa bir video oldu. Umarım beğenirsiniz.